Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Axie Infinity ARENA'da kazanmak için takip etmeniz gereken 3 altın kuraldan bahsedeceğim. Oyunun dinamikleri bildiğiniz gibi kartlar ve enerji üzerine. Eğer siz bunları doğru oynarsanız kazanmamız için ve yüksek SLP kazanmamız için bir sebep yok. İlk kuralımız enerji saymak. İlk roundda normalde 3 enerji ve sonraki roundlarda ikişer tane enerji geliyor. Tabii rakibin ve sizin enerji çalma, yok etme, üretme kartları olduğu için bunları takip etmeniz gerekiyor. Rakip sizden kaç tane enerji çaldı, kaç tane enerji üretti, onları takip etmeniz gerekiyor. Bunun önemi şu, eğer rakibinizin kaç tane enerjisi olduğunu bilirseniz size güçlü bir atak mı yapacak yoksa zayıf bir atak mı yapacak onu tahmin edebilirsiniz. Dolayısıyla ne zaman defans yapmanız gerekiyor, ne zaman atak yapmanız gerekiyor onları belirlemek için rakibinizin kaç tane enerjisi var o çok önemli. Bunun üzerine rakibimiz bazı kartların kullanımı için en az 3 enerji gerekiyor. Yani combo yapılması için. Yani 3 kart kullanmak gerekiyor her biri birer enerji. Dolayısıyla rakibimiz onu kullanabilecek mi, kullanamayacak mı? Onu da size tahmin etmeniz için yardımcı olur. Kendi enerjinizi takip ederseniz kendi enerjinizi takip ederseniz daha verimli bir şekilde oyunu oynayabilirsiniz. Bir de tabii her kart bir enerji değil. Her tür rakibin kullandığı kartlarda kaç enerji kullandı onu takip etmeniz gerekiyor. Bazen sıfır enerjili kart kullanmış olabilir. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde kartlarda yazar. Birazdan oyunda gösteririm zaten. Tabii ikinci kuralımız da kart saymak. Rakibinizin tabii ki elindeki kartlarını göremiyoruz. Ama rakibiniz hangi kartlar oynadı, destede hangi kartlar kaldı onları bilebiliriz. Bu oyunda kartlardan oluşan, oyunda kartlar 24 tane karttan oluşan bir desteden dağıtılıyor. Eğer siz veya rakip ilk roundda iki tane aynı kartı kullandıysanız o karttan deste bitene kadar genelndeki bu round 5 gibi o karttan bir daha gelmiyor. Siz de dikkat ettiyseniz bazen ilk elde kötü kart geldiğini düşünebilirsiniz. Neden işte ilk elde diyelim ki kritik vurma kartını kullandınız Beast'inizde. Sonra uzunca bir süre kartlar gelmez. Neden gelmiyor diye düşünebilirsiniz. Boşuna beklemeyin. Round 5'e kadar eğer en başta gelen kartlar round 5'e kadar bir daha gelmez. O yüzden enerji saymak kadar kart saymak da çok önemli. Burada rakibinizin yüksek vuran kartlarını takip edebilirsiniz. Rakibinizin enerji çalmasını, kartlarını takip edebilirsiniz. Ya da mesela rakip diyelim ki ilk el, ikinci el zehir kullandı. İki tane zehir kullandı. Artık round 5'e kadar zehir korkusu olmadan o rakibe saldırabilirsiniz. O yüzden kart saymak çok önemli.
Üçüncüsü de bu iki kuralın aslında birleşimi. Kartları ve enerjiyi doğru zamanda kullanmak. Roundları es geçmekten çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü yeni başlayan oyuncular diyor işte 4 kart geldi, 3 kart geldi, hemen hepsini kullanayım. İşte 2 tane enerjim var, 3 tane enerjim var, hemen hepsini kullanayım. Böyle bir şey hiç kendinizi zorunda hissetmeyin. Mümkün olduğunca kartlarınızı biriktirin ve de komboya atak yapmak için gerekli kart ve enerjiniz olsun. Dolayısıyla bir seferde saldırdığınız zaman mesela 2 kartla saldırdınız. Rakibinizin biri defansına gitti, diğeri canından biraz düşürdü. Hani bir işe yaramadı saldırınız açıkçası. Ama eğer rakibiniz 4 kartla saldırabilirseniz belki biri gene defansa gider ama diğer 3 kartla rakibinizi düşürebilirsiniz. Tabi rakipte enerji çalma, kart yok etme gibi kartlar varsa tabi stratejinizi ona göre biraz daha belirlemeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz bir tane nokta da, gereken bir tane nokta da rakibinizin defans kartlarını boşa kullanmasını mutlaka deneyin. Yani diyelim ki rakipte pumpkin var ya da red ear var, işte kabak ya da işte böyle bir kaplumbağanın kabuğuna benzeyen bir tane defans kartı. Bu kartları da bu arada bir dahaki videomuzda anlatacağız detaylı olarak. Bekleyin rakip defans kartlarını kullansın. Ondan sonra saldırın. Hani bu arada belki bir enerjinizi çalar, bir şey yapar ama kartlarınızı elinizde tutmanız ve onları beraber kullanmanız en az enerji kadar önemli. O yüzden enerji saymak, kart saymak, kartları ve enerjiyi doğru zamanda kullanmak çok önemli.
Şimdi de size az önce anlattığım kuralları bir de oyun içerisinde görelim. Klasik bir takım yaptım. Kuş, beast ve bitki. Şimdi kartları sayalım, enerjileri sayalım ve bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi rakipte bizimkinden biraz daha iyi vuran bir beast var. Enerji üreten bir bitki var, bir balık var. Ve de enerji çalan ve enerji üreten bir bitki var. Büyük ihtimalle bizim enerji çalmamızı deneyecek eğer varsa. Şöyle bir şey yapalım. Hani işini direkt bitirmeye çalışalım. Belki bir sürpriz atakla işini direkt bitirebiliriz. Şimdi 3 kartımızı da kullandık. Bütün iki kritiklerimizi kullandık. Bir de bize kritik Ronin kartı gelmeyecek. O yüzden ona biraz daha dikkatli oynamamız gerekecek. Ama bir ihtimal şey bitirebilirsek bitkinin işini bitiririz sürpriz atakla, bitiremedik. Şimdi tek kart kullandı. 2 enerjisi var ekstra. Şimdi 2 enerji daha gelecek. Toplam 4 enerjisi olacak. Ama bayağı bir en azından işini hallettik. Şimdi biz bunu zehirlersek çok güzel olacak. Şöyle bir şey yapalım. Bir enerji yok edelim. Çünkü enerjisi var biliyoruz. Bir de çalabilirsek enerji çalalım. Şimdi 2 tane enerji üretti. 4 enerjisi vardı zaten. Şimdi 6 oldu. Bir tane kullandı. 5'e düştü. 3 daha kullandı. Hala 2 tane daha enerjisi var. Bir tane daha üretti. 3 enerjisi var. Ve ölmedik. Güzel. Kritik vurmasaydı tabii. <laughs> Evet, şu anda ekstra da iki enerjisi var. Bizim bitki gitti. Pek hoş olmadı. Şimdi bunu mecburen es geçeceğiz böyle. İki enerjisi kullandı. Şimdi biz burada yapabileceğimiz şey sırayla kuşumuzda hepsini alabildiğimizi alacağız. Çok işte bazen bir kritik vuruş bayağı bir oyunu zorlaştırabiliyor. Ama en azından şey yapabilirsek, burada öldürebilirsek. Şimdi hatta kendi üzerime de çekebilirdim. Ama çok da gerek kalmadı. Bu iyi oldu. Şimdi biz önce oynuyoruz. O avantaj. Şimdi teke tek eğer kuşla biz kalırsa alabiliriz. Bizi daha önce oynadığımız için şöyle bir şey yapalım. Önce bir enerji üretelim. Sonra rakibin enerjisini yok edelim. Bir de bir vuruş daha kartı koyalım da ne olur ne olmaz. Şimdi bir enerjimizi ürettik. Şimdi aslında şu imp kartını kendi başına normalde kullanmıyoruz ama burada mecbur kaldık. Şimdi burada bekleyebiliriz. Çünkü 3 atakla aslında bunu işini bitirebiliriz ama eğlence olsun. Bir tane enerji üretelim. Sonra bekleyelim. Şimdi o bütün ataklarını boşa bizim hazır ölmüş adama salladı. Şimdi rahat rahat toplayabiliriz. Şimdi sonunda biraz enerji saymadım. Bir dahaki oyunda biraz daha dikkat edelim ona. Şimdi bu takımla yeni oynadığım için biraz da nasıl oynayacağım diye bir anda düşünüyorum. O yüzden azıcık çok efektif olmadı enerji sayma, kart sayma. Şimdi bir oyun daha oynayalım. Şimdi isterseniz başka bir oyun, başka bir takımla oynayalım. Ya da bununla bir tane daha yapalım. Bir tane de bununla bir tane daha yapalım. Bir tane daha ayrı videoda zaten sizlere her birinin kartlarını anlatacağız. Dolayısıyla hani bizi takip ederseniz o konuda çok sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi enerji çalma, iki tane balık. Deminkine benzeyen bir şey geldi. Şimdi biz bunu saklayalım bu sefer. Rakibin enerjisini çalmaya çalışalım. Burada nasıl kritik üretip enerjisini yok edebileceğiz. Şimdi 3 kartın 3 enerjisini de kullandı. Biz tosladık. Bir enerjisini çaldık. Bunu çalamadık. Çünkü üçünü de kullanmış, evet. Oo, tek başına kullandı. Bakın bu yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi. Şu kart kendi başına kesinlikle ve kesinlikle kullanılmaz. Çünkü steal one energy from your opponent when combo in another card. Bir kart daha kullanmak mecbursunuz. Sakın ama sakın kullanmayın. Bakın mal gibi gitti kart.
Şimdi enerjisini yok edip enerji üretelim. Şimdi bir enerji üretti. Bir kart kullandı. Öldürebilirsek olur ama öldüremeyeceğiz sanırım. Şimdi iki kart kullandı. Bir enerji üretti. Dolayısıyla bir tane enerjisi var. Şimdi burada aslında es geçebiliriz. Varsın bize saldırsın. Şimdi şurada değişik bir şey yapacağım. Ata bakalım kendi üzerimize çekmek mantıklı mı? Çok da değil gibi aslında. Biz hızlıya saldırıp şunun işini bitirelim. Beast'le de yok edip enerji üretirsek bu iş olur. Şimdi yumurtayı doğru kullanırsanız çok önemli. Çünkü yumurtanın üzerinde yumurtayla beraber aynı zamanda bir de mektup varsa karşıya geçiriyorsunuz. Yani burada çok gerek kalmadı ama eğer rakip ölmediyse o mektupla işini bitirebilirsiniz. Şimdi burada bana saldırmayacağız çünkü bakın. Apply speed plus to this Axie for 2 rounds when attacked. Yani buna bir saldırı gelirse hızlanacak. Dolayısıyla bizim buna saldırmamamız lazım ki hızlanmasın. Bir dahakinde zaten işini bitiririz. O yüzden direkt end turn diyoruz. O varsın bizi öldürsün. Ama acemi olduğu için herhalde demin de görmüştük zaten. Onu kullanmadı bir şekilde. İlginç. Neyse biz şimdi şu 4 kartla onu almamız lazım. Bir de dezavantajımız ilk kartımızın atağı biraz az olacak ama gene de alması lazım. Hop, critical burada çok güzel. Bunu da kazandık. Şimdi bir de diğer takıma bakalım. Hani eğer bir balık varsa hem değişik kartları görmüş oluruz. Onlar nasıl oynanıyor onlara bakarız beraber. Bunda dandun vuran bir beast'imiz var. Çok bir özelliği yok. O yüzden bunda hani kart biriktirmek çok önemli. Balıktaki şu kart çok orijinal bir kart arkadaşlar. Eğer bu kartı ilk seçip iki kartla daha beraber kullanırsanız rakibin boşta olan Axie'sine saldırıyor. Bir güzelliğimiz var. Şunun balık kartları var. Bizde de enerji üreten, eğer balık kartıyla gelirse enerji üreten kartımız var. Onu kullanmak istemeyecek. Biz şimdi yapacağımız aslında şu. Şunu eğer boşta duruyorsa balığı, ki bundan kullanmak için korktuğu için onu öldüreceğiz. Bir sonraya geçtik. Beast'ini öldürdük. O da güzel.
Böylelikle biz artık bitkimizi koruma altına almış olduk. Bizim bir enerjimizi çalacak. Okey. Sorun değil. Çalabilir. Biz çünkü bir sürü bir sürü enerji yok. Çünkü tek şu anda bizi saldırması gereken şu var. Biz ama onu birazcık oyalayalım. Şimdi şu kartı ilk kullanıyorum. Bakın bu bile çok önemli. Mesela şunu mu ilk kullanmanız lazım? Bunu mu? Eğer bu ikisini oynamak istiyorsam. Tabii ki de şunu, neden? Havuç oynarsa eğer havuçla bununla kırıp daha sonra enerjisini çalacağız. Şimdi bakalım. O bambu girdi. Güzel. Şimdi tosladık. Bakın enerji üretti. Şimdi enerji geri çaldık. O bizden <laughs> geri çaldı ama olsun. Şu anda bak ne oldu? Bir de iki tane enerji kartı kullandı. Artık bizden enerji çalma ihtimali kalmadı bunun. Uzunca bir süre. Şimdi rahatça şunu tek başına şunu oynasak yeter. Hop. Bir hatamız geldi. Büyük ihtimal canı doldurur şimdi. Problem değil. Doldursun istediği kadar. Bizim şuradaki atak kartlarımız duruyor canavar gibi. Teke tek de kalırsak bizim balığımızı alma ihtimali var. Çünkü 4 tane atak kartı var. O yüzden bunu ölmesini istemiyorum açıkçası. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Rakibimizin şimdi 5. round'dan sonra kart çalmaları gelecekti. Onları da engelleyecek. Enerji çalma gelecek. Onu da engelledik ağzını biberleyerek. Şimdi yine bir tur daha es geçiyorum. Sadece bunu kullanacağım çünkü mecbur bununla saldıracak ve ben ona oradan enerji üretmek istiyorum. Tamam, çok güzel. Şimdi istediğimiz yere geldik. Şimdi burada bunu alacağız. Artık isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Ucuz bir şekilde 3 enerjiyle herhalde bunu alırız. Şimdi 2 enerjimiz var. O bir enerjisini kullanıyor, bir enerjisi var. Bir dahaki 3 enerjisi olacak. Ama biz ilk oynuyoruz. O bizim bayağı avantajımıza. Şimdi bunu öldüremeyeceğini umuyoruz. Bir de bir deneyelim critical vurabilirsek şundan. Şu kart critical çok güzel vuruyor. Normalde %200 kritik. Ama bunda 2 katı vuruyor. 2,5 katı vuruyor. %250. Belki direkt bu sefer bitirebiliriz işini. Yani hızlanmayı da denemedi. İlginç. Hop. Aha, bir kaldı canım. Okey. Problem değil.
Bunu da hallettik. Evet, şimdi isterseniz burada keselim. Bir dahaki videomuzda biraz daha fazla isterseniz oyun nasıl oynanır ona bakabiliriz. Bir de kartlara bakacağız. Asıl önemli olan kartlar, çünkü ben size diyorum kartları takip edin diyorum, enerji takip edin diyorum ama eğer rakibin kartlarının ne olduğunu bilmiyorsanız onları takip etmek gerçekten zor. Kartların öğrenin en kısa zamanda. Biz de kartların hepsini Türkçe'ye çevirdik. Bir dahaki videoda işte bitkiden başlayarak sırayla bütün Axie'leri, tiplerin kartlarını anlatacağız. Şimdilik hoşçakalın. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşın arkadaşlarınızla da, beğenirseniz de memnun olurum. Teşekkürler.